Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Dışişleri Bakanlığı açıkladı. Yunanistan'la görüşmenin tarihi belli oldu. Dışişleri Bakanlığı, Türkiye ile Yunanistan arasındaki istikşafi görüşmelerin 61. turunun 25 Ocak'ta İstanbul'da yapılacağını bildirdi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, istikşafi görüşmelerin 61. turu 25 Ocak 2021 tarihinde İstanbul'da yapılacaktır ifadesi yer aldı. Türkiye ve Yunanistan, Ege sorunlarına her iki tarafında kabul edebileceği adil, kalıcı ve kapsamlı çözüm için zemin hazırlamak amacıyla istikşafi görüşmelere 12 Mart 2002'de Ankara'da başlamıştı. İki ülkenin Dışişleri Bakanlarının müsteşarları arasında yürütülen görüşmelerin sonuncusu olan 60. tur 1 Mart 2016'da Atina'da yapılmıştı. Dönemin Yunan hükümeti tarafından askıya alınan görüşmeler bu tarihten sonra siyasi istişareler formatında devam etmiş ancak istikşafi çerçeveye dönememişti.